Arkadaşlar Free Fire Max'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir Free Fire Max videosuyla karşınızdayım. Ama arkadaşlar bugünkü videoda gerçekten biraz üzgünüm abi. Niye diyeceksiniz? Çünkü gördüğünüz gibi burada benim Zobala kankim var ya. Yorumlarda hiç kimse Zobala'yı istememiş. Abi Zobala'yla bir daha oynama demişler. Ne güzel oğlum burada Zobala dans ediyordun. Ne suçu vardı lan Zobala'nın? O yüzden de bu benim Zobala'yla son videom olacak arkadaşlar. Gerçekten son videom. Zobala kankimle oynamayı ben çok seviyordum. O yüzden de arkadaşlar bugün Zobala kankimle beraber son kez oynayacağım abi. Harbiden Zobala'yı değiştireceğiz. Zobala'nın yerine kendimize yeni bir tane pet alacağız. Hayvan alacağız. Ama arkadaşlar siz yorumlara sürekli abi Zobala'yı değiştir, başka evcil hayvan al falan dediniz. O yüzden ben de kendime böyle ejder mejder tarzı bir şeyler artık alacağım. Ama bugün sadece Zobala kankimle bir el daha oynayacağım abi. Gerçekten Zobala'yla bu benim son videom olacak. Hızlı bir şekilde ekip çarpışması moduna giriyoruz gençler. Gördüğünüz gibi son kez abi, bugün son kez Zobala kankimle beraber gerçekten oynayacağım abi. Harbiden bugün Zobala'nın son günü oğlum. Bugün var ya benim kanalımda Zobala'nın son günü. Ama Zobala'nın yerine kendimize böyle güzel bir tane karakter alabiliriz. Valla böyle karakter diyorum, şey yoldaş alabiliriz abi. Hani arkadaşlar kanarya manarya falan da var ya, onlar da baya güzel oluyor. Onları da kendimize alabiliriz. Ne oluyor lan? Oğlum adamlar sağdan sıkıyor. Lan oğlum saldırın lan, saldırın lan. Adamlar gelmiş. Adamlar gelmiş Rıza baba. Bir dakika, adamlar geldiyse ben de gelirim kardeşim. Adam burada. Adamım adamı tanıdı vıdı vıdı vıdı. Oğlum dur, ne oluyor?
First blood.
Lan. Allah ben yaşlanmışım oğlum. Sobala kanki bana yardım etmen lazım. Sobala yardım etmen lazım. Sobalacım işte bu, güzel güzel güzel. Bayılttım gençler. Adam bayılttım. Kardeşim sen şöyle bir ölür müsün? Tamam güzel. Naneyi yapıştıran yaptım adama. Oğlum bir dakika. Bizim adamların hepsi öldü mü lan? Kankilerim neredesiniz? Nerede lan adam? Gördüm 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 gördüm. Lan oğlum işte bu kadar. Öleceksin. Öleceksin reis, affetmek yok. Yemin ediyorum bu adam var ya bayağı iyi oynuyordu gençler. Nereden sıkıyor oğlum onlar? Abi neredesiniz? Aha gördüm. Vallahi galiba gördüm. Ananı satayım, can yokmuş lan bende. Bir dakika canı fullleyeyim abi, canı fullleyeyim. Kardeşim sen öleceksin, sen öleceksin. Bir dakika ben canı fullleyeyim, geliyorum yanına. Geliyorum yanına reis. Sadece bu kaldı galiba gençler. Aşağıda bir tane adam var. Selamun aleyküm kardeşim. Oğlum ne yapıyorsun orada? Lan Allah. Allah belanı. Oğlum öldüreceğim. Allah cezanı vermesin. Bayılttı lan beni. Oğlum kaldırın beni, kaldırın. Kanki buradayım, kaldır kaldır kaldır. Lan kaldır beni lan, kaldır lan. Abi kaldırması lazım. Aha kaldırdı. Vallahi gençler şu adamı vurmam lazım benim ya. Nereye kaçtı oğlum o adam?
Abi bir dakika. Helal lan sana. Yemin ediyorum son anda bizim adam onu aldı. İçinden geçen yaptık, durum şu anda 1-0. Oğlum Zobala bak, senin için bugün var ya efsane oynayacağım kanka. Senin için bugün var ya yemin ediyorum oynayabildiğim kadar iyi oynamaya çalışacağım. Çünkü kanka sen her şeyi hak ediyorsun. Zobalacığım oğlum adama yazık oldu ya. Hayvana yazık oldu ya. Vallahi gençler yorumlara herkes yazmış. Zobala'yı değiş değiş değiş. Ulan hayvanın ne şeyi vardı size ya. Vallahi billahi anlamadım kardeşim ya. Hayvan sanki sizi öldürüyordu anasını satayım. Neyse gençler vallahi yapacak bir şey yok. Zobalayla dediğim gibi son video. Ama şöyle bir yargıda atarsak efsane olur kardeşim. Oğlum kim sıkıyor lan? Bir dakika, adam burada, sesi geliyor, sesi geliyor. Ses aldım, ses aldım. Ses aldım reis. Gençler bu arada benim oğlum mouse'u değiştirdim abi. Mouse hiç iyi değilmiş lan bu mouse.
First blood.
Ben bir daha bu mouse'u oynamayacağım abi ya. Vallahi hiç iyi nişan almıyor bak. Hop tamam güzel. Reis sen de ölenze.
Double kill.
Oğlum herkes aldık mı lan? Helal olsun kanka. Son bir tane adam kalmış, onu da bulursak efsane egzantronik olacak. Kardeşim neredesin? Oğlum kim sıkıyor lan? Lan bizim adam bana ne sıkıyor oğlum? Manyak mısın lan? Millet kafayı yedi anasını satayım. Ben zobalayı yedim, millet kafayı yedi. Hadi gel seni kurtarayım hadi. Hadi gel seni kurtarayım hadi. Neyse gençler bunu kurtarak da ağlamasın. Bak seni kurtardım, beni unutma kanka. Oğlum bunun da kedisi varmış ha. Vallahi ben kendime bir tane kedi de alabilirim aslında da. Oğlum ne yaptınız, neler öldürdünüz lan adamı? Vallahi ben öldürecektim abi ya. Gitti bak bizim adamlar geldi öldürdü. Yapıştıran yaptı, affetmeyen yaptı. Hacı bir dakika benim ooo dur dur dur. Oğlum Evo keleşim vardı. Keleş yok mu lan? Ya abi Evo keleş olaydı iyiydi be. Olsun oğlum, UMP de olur. Vallahi ben UMP ile oynamayı da bu arada seviyorum gençler. Oğlum bu arada hala hastayım ben ya. Yemin ediyorum nasıl bir hastalıksa bir iyileşemedim anasını satayım ya. Reis ne haber? Reis bir dakika geliyorum yanına. Kardeşim ben buradayım. Görür müsün beni? Görür müsün beni? Görür müsün beni dedim sana, işte bu. Sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen de nane yedin. Oğlum 2 kill birden aldım bile lan gençler.
First blood. Double kill.
Tamam bu da nane yedi. Aa sen ne yapıyorsun? Hop hadi bakayım. Gece yine canlı mı canlı Hüseyin Mert yapıyor size heyecanlı.
Triple kill.
Oğlum son bir tane adam kaldı lan. Bütün herkesi ben aldım yemin ediyorum. Vallahi bütün herkesi ben aldım ha bak. Bak hocam hocam dur. Son adamı da ben alırsam efsane olur. Nerede lan o? Aldınız mı? Helal lan size. Vallahi şu anda 3-0 öndeyiz abi. Muhtemelen biz bu adamları her türlü yeneriz diye düşünüyorum gençler. Bilmiyorum, göreceğiz. Abi burada da Groza varmış da ben Groza'yı almayacağım gençler. Ben böyle daha çok UMP ile oynamayı daha çok seviyorum. O yüzden UMP ile yargı dağıtan yapıyoruz kardeşim. Kardeşim bak vallahi hasta hasta yine bu videoyu çekiyorum. Vallahi şu ortaya doğru gideceğim. Adamlar çok fena oynuyordu gençler. Ama tabii biz daha fena oynadığımız için adamları affetmeyez yapıyoruz oğlum.
Bir dakika, adam şurada. Oğlum ne yapıyoruz, dur. Allah, ben Ronaldo'nun özelliğini niye kullanmadım lan hiç? Oy. Adama bir vurdum baba, adam var ya. Adam hayatının şokunu yaşadı.
First blood.
Gel bakayım sen de buraya. Oh güzel.
Double kill.
Güzel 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 güzel. Nerede diğer adamlar? Lan kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun lan? Gel lan buraya. Baba kafasını gördüm. Baba ben bu adama direkt basarım, affetmem. Affetmem, affetmem, affetmem. Nerede oğlum adam? Aa burada gördüm. Gördüm seni Pikachu, gördüm seni. İşte bu. Güzel bir şekilde boya alıyoruz ve 4-0 adamların içinden geçen yapıyoruz kardeşim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Zobala kankimle dediğim gibi son kez oynadım abi. Herkes kendine iyi baksın. Ekran önceki videoları koydum. Onları da izlerseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.